Eşinden boşanmak için on beş kilo et istedi. O etler aylar sonra kabusu oldu.
on poşet et vardı. beş tane çeyrek altınım vardı. Aynı zamanda kalın zincir, taşlı yüzük, bir de küpe. Kabul.
elli bin lira ne?
Eşinden boşandıktan sonra yeni bir aşka yelken açan Muharrem, sevdiği kızın ailesi tarafından nasıl reddedildi?
Gururluyum ben, gururlu. Kimse ben gururluyum diye geçinmesin.
Şimdi Esra Ezmeci ile Yeni Baştan'da.
<coughs> Ay gıcık geldi bir anda. <laughs> Muharrem Bey, nasılsın, iyi mi keyfin?
İyiyim efendim, çok şükür, hamdolsun.
Duygulandın mı Yusuf da senin gibi deyince?
Yani ben e, tabii ki e, ne kadar yanlış insan varsa o kadar da benim gibi doğru Muharremler vardır diyorum.
Hı hı.
Ondan dolayı benim gibi Muharremler var olduğu müddetçe bu yanlışlara dur demek bizim görevimiz.
<laughs>
Biz de varız yani.
Peki Muharrem, neler değişti hayatında? Biraz kilo almışsın.
Ee, işte geçen sefer söylediğim gibi yine aynı şekilde e, kısıtlamalar ortadan kalk, kalktı. Yakama yapışan birisi yok. Akşam eve geldiğimde koltukta ayağının biri burada biri orada olan birisi yok. E, emekliliğim çok iyi oldu.
Boşanmak bana yaradı diyorsun.
Çok e, keşke evvelinde yapsaydım ama e, ben de e, bir şey
Ama geçen programda da öyle deyip sonrasında ağlamaya başlamıştın.
e, maalesef duygusal bir insanım. E, duygusallıkla e, mutluluğu aynı anda yaşayabilen bir e, kişiliğim var. Ama e, mutluyum. E, iş yerine gidiyorum, iş yerinde işe motivasyon oluyorum. Eve geliyorum, evde biraz ağlıyorum. Sonra e, dışarı çıkıyorum, açılıyorum. İyi geliyor. TikTok'ta zaten e, yayında e, çoğu zaman hiç tanımadığım kişilerle <coughs> tanışıyorum. Aynı zamanda o boşandığım kişi yayınıma geliyor.
E kim?
E, boşandığım kişi.
Eski eşin.
Evet, yayınıma geliyor e, ve ben de bu yayınıma gelmesinden dolayı rahatsız oluyorum.
E ne yapıyor yayınına gelip?
Beğeni atıyor, e, sonra gülücükler atıyor. E, susturuyorum, engelliyorum. Engeli kaldırmam için, susturmayı kaldırmam için sürekli yayını beğeniyor. Yayına katılabilmek için.
Ama sonra Muharrem Bey geçen sefer de sen böyle bir şey söyledin. Sonra biz sorduk eski eşine, öyle bir şey yok dedi.
Ama ispatlı, delilli konuşuyorum ben. Ispatlayabilirim her an, şu anda. Ben bundan dolayı diyorum ki benim yayınıma,
Ama sahte hesap olmasın bu mu? Bak.
evet şu anda kendisi şu.
Hangisi, Ayşe mi?
Yok.
Gül.
Kendisi şu.
E niye o olduğunu düşünüyorsun? <coughs> Belki değil. Fotoğraf yok.
Var.
Nerede fotoğraf?
İçeriğine girelim bakalım.
Şu Gül otuz altıya bir girin bakalım, gerçekten eski eşi miymiş? Neşe Hanım mı o?
Evet, ben de şu anda bu kayıtlı. E, isterseniz ben bunu ispatlayabilirim. Kamera nerede? Ben bunu seslenmek istiyorum.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onun adına açılmış bir hesap olamaz mı?
Var, var. Kendisi şu. Kendisi şu. Bakın gülücük atıyor. Aynı zamanda bir sonraki fotoğrafta da yayınımı beğeniyor.
Ama Neşe Hanım ben çok mutluyum. İyi ki Muharrem gitti diyor. Nasıl öyle bir şey yapacak?
Öyle demiş olsaydı bana gelen haberlerde bana gelen haberlerde şu.
Ne geldi sana haber?
var. E, ciddi anlamda söylüyorum. Ben bunu ispatlayabilirim de. Bana dediler ki Muharrem e, bu boşandığın kişi e, pişman veya üzgün. Ben dedim ki ondan bana bahsetmeyin. Ben kesinlikle onun adını anmıyorum. O benim için bir rüyaydı. Uyandım, bitti. Ama şunu ben ailesi de görsün istiyorum ki benim yayınıma gelmesin, katılmasın. Benim var olan huzurumun tadını da kaçırmasın.
Ama belki öyle bir şey yok. Sen onları başkası olabilir.
Var. Ben bunu ben bunu ispatlarım. Ispatlamaya da hazırım.
Peki Muharrem, ben, sen diyorsun ki eski eşim benim yayınıma giriyor, şey yapıyor. Biz bir soralım Neşe Hanım'a. Ben Neşe Hanım'ın böyle bir şey yapacağını zannetmiyorum. Bence o bir sahte hesap.
Sorabiliriz.
Ha?
Sorabiliriz. Ben aynı zamanda da ben bunu ispatlayacağım.
Tamam soralım. Şimdi sen diyorsun ki
Yalan desin, yok desin, ispatlayacağım.
Muharrem Bey, sen şimdi buradan geldin ya.
Ekran görüntüsü aldım.
Dedin ki ben aşık oldum dedin. Aşık mısın sen?
Şimdi ben e, evvelinde de söyledim. Herkese kalbimi, yüreğimi, güzel yüzümü gösterebiliyorum, açabiliyorum.
Hı hı.
Mutluyum. E, bana dediler ki Muharrem tanışmak istiyorum. Elbette tanışırız dedim. Dedi ki e, buraya gelir misin? Gelirim dedim, Kocaeli. E, dedi ki daha sonra ailemle birebir karşı karşıya gelelim. Olur dedim. Sen durumu anlat dedim. Tamam dedi. Ailesine durumu anlatıyor. Ailesi de bu işte hani bahsettiğimiz, vallahi pişman oldum ya. Bu etlerden, ciğerlerden yemin ediyorum gına geldi artık ya.
Neyden pişman oldun?
Hayatımı alt üst etti yemin ediyorum ya.
Niye sen boşanırken...
Keşke söylemeseydim. Söylediğime de pişman oldum. E, etleri de geri alamadık. Söylediğimde bana geri tepki verdi yani.
Doğru, sen boşanırken on kilo et, beş beş kilo da kuzu eti mi istedin? Sonrasında
Geri alamadık. Geri alamayacağımı bilseydim vallahi söylemezdim. Ama götürdüklerini söyledim. Ben yanlış bir şey söylemedim. Kimse burada hani yalan...
yani onun ailesi sen boşanırken et istediğin için seni istemediler mi?
Kesinlikle öyle. Dedi ki Muharrem sen bugün etin, geçen programda televizyonda etin lafını yaptın. E, yapmadım. Ben götürdüklerini söylüyorum dedim. Onlar evden giderken götürdüklerini, çaldıklarını ben dile getirdim diyorum. E, söylenmez. E, sen o anda savaşın içerisinde ne yaşanıldığını biliyor musun? Bilmiyorsun. Savaşta her şey mübahtır. Ben de gerekeni yaptıklarını söyledim dedim.
Peki bu kızla nasıl tanıştınız?
TikTok'ta yine aynı şekilde yayında, evet.
TikTok'ta tanıştınız. Kaç yaşında?
E, yirmi sekiz yirmi o, o, o yaşlarda.
yirmi sekiz yaşında.
Aynen.
Sen kaç yaşındaydın Muharrem?
Ben e, şu an işte kırk üçe doğru gidiyorum.
Senden bayağı genç.
Tabii ki ben kendimi zaten anlatmama gerek yok.
Sana göre küçük.
O beni biliyor. Şu anda da izliyor. Ben şunu söyledim. Bak dedim, aramızda yaş sorunu olacaksa kesinlikle konuşmayalım, görüşmeyelim. Dedi ki bana, sen dedi elli yaşında da olsan, sen dedi şu an dedi benimle aynı yaşta gibi görünüyorsun. Bu bakımlısın, düzgünsün, elin yüzün.
Öyle mi? Sen yirmi sekiz yaşında mı gözüküyorsun?
E, öyle dedi bana. Ben de dedim ki benim için yaş sorun, benim için değil. Senin için sorun değilse o zaman dedim ver elini tut, gidelim dedim sonsuzluğa. Tamam dedi.
Yani önce sana genç geldi yani yirmi sekiz yaşında biri.
Tabii tabii.
Hiç evlenmemiş mi?
Ya hiç evlenmedi. Hatta şu anda biri daha izliyor.
Maşallah.
Ankara'dan biri daha izliyor. Dedi ki programı izleyeceğim dedi.
O kim?
E, hatta yayına bağlanacağını söyledi. Dedim ki ben şu anda buradan kendisine sesleneyim. Programa, programdayım şu anda. Yayına katılmanı rica ediyorum.
Kime diyorsun sesler? Adı ne?
Ankara'da ismimi verme dedi. Çünkü ailece izliyoruz dedi.
E bir dakika, bu Ankaralı'ya nereden geçtik Kocaeli'li kızdan?
Var, e, çok kişi var.
Kaç kişi var?
Yani yedi sekiz kişi var, açık açık net söyleyeyim. Ama benim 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 gönlüm şun, şundan yana oldu.
Tövbe.
Kocaeli'deki o e, kızın ismini dahi, hani soy ismini söylemeyeyim.
Söyle ismini, ismini söyle.
E, yani Rabi, e, Rukiye.
Rabia, Rukiye kaç?
Özür dilerim, Rukiye, Rabia dedim, yanlış söyledim. Rukiye.
Rukiye. Rukiye'yi bağlasak ya bizim yayınımıza. Ruk Niye?
Bağlayamayız çünkü bağlayamayız çünkü <laughs> babası benimle görüşüyor diye telefonu kırbatmış.
Seni istemedi.
Aynen.
Et istiyorsun diye mi?
Aynen etlerden dolayı. Ben, ben de şunu söylüyorum. Ya o etlerin peşinde değildim ben. Bir savaş açıldı. Savaşın içerisinde her şey mübahtır. Ben bunu dile getirdim. Savaşın içerisindeki o etler de vardı. Onlar da bir silah olarak bana kullanıldı. Ben de onları kullandım.
E peki ben ben Rukiye'nin yerinde olsam babam engellemese diye buradan yedi sekiz tane var diyor. <laughs> Ankara'daki kıza sesleniyor. Ben ne yapayım?
Ben hiçbir şekilde birine, ben birine
Kimse, ama senin sevgini nasıl ciddiye alsın? Sen Rukiye diyorsun, Rabia ismini karıştırıyorsun, sonra Ankara'daki var diyorsun.
var, var ama ben hiçbirine demedim ki Rabia haricin
E bağlan diyorsun ama Ankara'dakine.
programda tanışmak istiyorum dedim. Benimle ilgili konuşmak isteyen, tanışmak isteyen programı arasın dedim.
Ki? Hayır, Ankara'daki mi arasın programı?
Evet, Ankara'daki Rukiye zaten babası telefonu kırdı attı, görüşmüyor ama ben isterim ki sizin hani
E Rukiye ne olacak? E sen mücadele etmeyecek mi bu Rukiye için? Sen Rukiye için gelmedin mi buraya?
şimdi Rukiye için ben sonsuzluğa kendisi dedi varım dedi. Ben de o zaman sen varsan ben de varım dedim. Hatta dedi ki programa başka katılanlar da olursa dedi kıskanırım dedi. Sakın dedi kimse katılmasın dedi.
E sen diyorsun sekiz kişi var.
Ama babası da istemiyor. Şimdi babası istemeyince ben de
E ikna etmeye çalışmayacağım mı babayı?
ya ben e, ben de şu var.
E sen Rukiye'yi ikna etmek için gelmedin mi buraya?
Evet aynen öyle ama babası babası aynı. Ya benim şansıma öyle bir kızlar çıkıyor ki babasından sözünün dışından konuşmadım.
Sen konuştun mu babasıyla?
Çünkü babası demiş ki e, etten şundan ciğerden bahseden insan benim damadım olamaz demiş. Ben de bunu söyleyince duydum. E, dedim ki yarın dedim inşallah beni, senin başına böyle biri gelir de
Keşke ne yapsaydın biliyor musun? Beş kilo et alsaydın, böyle çiçek alsaydın, gitseydin babasının kapısına. Benim için et önemli değil, sizin kızınız önemli diye. <laughs> Yani o zaman ne oldu? Ne ikna etmeye çalışsaydı yani. <laughs>
<laughs> Hayır. Yani gerçekten en mantıklı çözüm de bu.
Evet. <laughs> Ha? Bak ne güzel ikna ederdin o zaman.
Ne oldu Muharrem? Bu fikir hoşuna gitmedi mi?
Le Levriye Hanım valla pardon.
Kebriye Hanım mı nereden çıktı?
Heh.
Şimdi Muharrem, bu Rukiye'nin babası sence doğru yapmamış mı ya? Şimdi sen,
Doğru yapmadı.
<laughs>
sen buraya gelmişsin bak. Yedi tane kız var. Ankaralı biri bekliyor. Şimdi televizyona bağlanacak.
Ben dedim ki her ne olursa olsun
Yani etten etten bulmuş ama adam şeyi e, yani ette değil.
keşke keşke etten bahsetmeseydi, deseydi ki hayatında kaç kişi varsa dürüst bir şekilde programda yarın söyleseydi deseydi.
Ha.
Bana onu söylemedi. Bana benim hayatımda hiç kimse yok.
Kaç kişi var hayatında?
Benim TikTok'ta yayınıma katılan e, bazen yetmiş seksen kişi oluyor. Bazen yüz yirmi kişi oluyor.
Kadın mı hepsi?
Bazen on kişi oluyor. Ben şunu e, bazen bir iki tane e, erkek oluyor.
Kadın mı hepsi?
Onlar da şey iş arkadaşları. Sonrasında ben dedim ki tanışmak isteyen her kimse dedim programa katılsın dedim.
Muharrem niye gülüyorum biliyor musun? Şimdi böyle birini ciddiye nasıl alacak seni?
E, ciddiye almak isteyen tanıyacak.
Hı hı.
Tanışmak isteyen varsa da katılacak buraya.
E Rukiye ne olacak şimdi?
Rukiye zaten babası, babasının sözünden dışarı çıkmayanlar bana denk gelmesin. Ben babasının böyle bir şey düşüneceğini bilseydim ben zaten derdim yani. Ama bakıyorum <laughs> ciddi konuşuyor. Kalbiyle, yüreğiyle bana e, gerçekten e, yakın yakınlaşmaya çalışıyor.
Ne yapsın? Kaçı, kaçıp gelsin mi sana bu kız?
Kaçarım dedik gerekirse dedi.
Ha kaçarım dedi sana.
Aynen. Babası elindeki telefonu tamamen paramparça etmiş. Başka bir numaradan ulaştı bana. E dedi ki bu numarayı sakın arama dedi. Arasında ulaşamazsın, ben sana ulaşırım dedi. Sonra
Yok oldu gitti Rukiye.
duman oldu.
Ulaşamadığın için buraya geldi. Bir Rukiye'ye ulaşsak keşke şu babasına. Peki sen niye babasının yanına gitmedin bu kızı ikna etmek için?
Ben geleceğim dedim zaten. İzin günümü bekle dedim. Tamam dedi. Sonra ben dedi o zaman evvelinde babama durumu açıklayayım dedi. Olur dedim. Babasına durumu açıklıyor. Babası da telefonu kırmış. Sanki <laughs> telefonu kırmasına gerek yok ki. Bana deseydi ki ya olmaz. Yani senle onun arasında yaş farkı var.
Hı hı.
Ben böyle açık ve net konuşan bir insanım.
Telefonu telefonu kırmış ya, bu devam eden mesajları nasıl haberdar oldun sen durumu?
İçinden
Telefonu kırdığından nasıl haberdar oldun?
beni başka bir numaradan aradı.
Anladım.
Ben bu numarayı sakın arama dedi. Ben seni bu numaradan arayıp haber vermek istedim dedi. E dedim o zaman gelmeyecek miyim dedim. Şu an gelme dedi. Ben sana haber vereceğim dedi. E dedim ki istiyorsan ka- kaç gel dedim.
Hayır ciddi düşünüyor ya, kızın başına bir şey gelmiş olabilir. Gideydin bir yanına ya.
Bilmiyorum ki adresini. Kocaeli'de olduğunu söyledi bana. İzin günümde öncesinde
E ne kadar konuştun sen bu kızla da sevmeyi?
bir ay falan konuştuk.
Bir ay konuştun, sevdin, gördün iyice.
Tabii tabii görüntülü konuştuk.
Buluştunuz yani.
Akşam benle görüntülü sanki benle yatıp benle kalkar gibi sabah akşam görüntülü konuşuyorduk.
Hı hı. Hiçbir araya gelmediniz mi yüz yüze?
Çağırdı, gidecektim, kısmet olmadı.
Ha yüz yüze de hiçbir araya gelmediniz.
Yok gelmedik. Ama şu var, ben e, dedim ki e, programa katılan dedim İlk kim katılırsa dedim, güzel olsun, çirkin olsun, zayıf olsun, şişman olsun, evleneceğim dedim.
Ah! <laughs> Yani kim olursa olsun evleneceğim dedin.
Ya programda defalarca etten şundan bundan bahsettik. Vallahi o karşı tarafı ya o kadar e, nefret ediyorum ki karşı taraftan. Onların yüzünden kısmetim kapandı ya. Ya bırakın o geçmişteki programda konuşulanları unutalım gitsin.
O zaman Muharrem Bey sen de ki benim için et önemli olan bir insan değilim. Et benim için önemli değil.
Tabii tabii ben et peşinde değildim zaten. Orada bir e, karşılıklı bir savaş açıldı. Ben galibiyeti ben kazanmak için gerçekleri doğruları konuştum. Gerçekleri de konuşmaya devam ediyorum yani.
Bu arada boşanırken istediklerin on kilo et, beş kilo ciğer, altınlar, altın zincir, yüzük, küpe, evlilik tazminatı. Bayağı da para istemişsin.
Ama Esra Hanım oradan e, sizin sayenizde bu çok kâra geçtiler. Bakın o, o kâr onlara yetti.
Niye?
Çok kâra geçtiler.
<laughs>
Nerede? Şu bir defa bu sizin bir, iki, üç. Şu üç parça sizin sayenizde onları kâra geçirdi. Siz onları kâra geçirdiniz.
on kilo et hala beş kilo ciğeri alamadın diye üzülüyor musun?
Üzülüyorum tabii. Niye üzülüyorum? Çünkü onlara günahımı bile vermezdim ama sizin sayenizde, sizin hatırınız için.
Ama şimdi insanlara sen böyle dersen kadın babası niye seni istesin boşanırken et isteyen adamı?
Ben onlara günahımı vermem. Onlar gibi her kim olursa olsun
Ama başkasına yaptığın şey senin ileride onlara da yapabileceğin anlamına geliyor.
ben bana açılmayan savaşa ben hiçbir zaman ben savaş açıyorum demem. Kimse benim hakkımda kötü düşünmesine ben kimseye fırsat vermedim. Kimsenin zararında bulunmadım. Kimse için kötülük düşünmedim. Kimse de benim için kötülük düşünme şansı vermem. Ben evimde işimle o kadar meşgul bir insanım ki tek başıma yaşamama rağmen bulaşık makinesi, çamaşır makinesi, tevi, evin temizliği, yani her şeyimle meşgul oluyorum. Hiçbir işimi aksatmıyorum. İşimle de meşgulüm.
Muharrem Bey, bu elli bin lirayı verdin mi çocuğa?
Güzel de bir hayatım var. Yok, vermem.
Onu da vermedin.
Vermem.
Niye vermem diyor ya?
Şimdi bak bir, ba bir başkası baba da şöyle derse ya çocuğundan elli bin lirayı esirgeyene kız vermem ben derse.
Vermem.
Yarın bir gün başka bir şey diyecek bir başka baba. Acaba hani eski eşin değil de sorun senin bu kendi toplumun önünde sergilediğin kişilik olabilir mi ya?
Benim e, benim için onlar gitti, gittiği gün bitti.
Sorun.
Benim için onlar benim için onlar hayatımda yok.
Çocuk için de bunu diyorsun.
Çocuktan bitti yani.
Kesinlikle bitti.
Yusuf bir, Muharrem iki işte.
Ben Yusuf Bey'i destekliyorum. Niye destekliyorum? Çünkü Yusuf Muharrem gibiler hayatta var olması gerekiyor.
Yo yo Yusuf Yusuf
Var olsun ki
Öyle şey olur mu?
Yusuf
Yusuf bir,
bazı
yo yo Yusuf son anda kurtardı.
Muharrem iki.
Muharrem hala birinci sırada. Muharrem Yusuf yine zorla da olsa çocuğu sahiplen.
Ama o da velayeti verecek, çocuğa bakmayacak. Velayeti vermeyecek, çocuğa bakmayacak. Toplum baskısıyla şey yaptı. Peki Muharrem ne yaptın elli bin T L'yi?
duruyor.
Niye çocuğuna vermedin?
Ben nafakamı ödüyorum zaten. Ben o yani nafakamı burada ödemek e, zorunluluğu yasal oluşturulmadı mı? Ben de gerekeni yapıyorum.
Hı hı.
Gününden önce ayın üçünden üçüne gene buradan sesleniyorum kendilerine. Ayın üçünden üçüne benden bir şey beklemeyin. Karşılık kesinlikle temas yok. Hiçbir şekilde benimle birebir iletişime geçmeyin. Ayın üçünden üçüne bak bankadan otomatik olarak ödeme talimatı verdim. Onun harici benden zerre bir şey beklemeyin. Sizden uzak duruyorum. Silivri'de var olmaya devam ediyorum. Benim varlığımdan rahatsız oluyorsanız ben buradayım.
Hı.
Meydan benim.
Hı.
Hı hı. Peki <coughs> Muharrem, biz Rukiye'ye nasıl ulaşacağız? Kocaeli'li olduğunu biliyoruz. Kocaeli'li Rukiye.
Evet doğru.
Sen aranızdaki sohbete dayanarak bence Rukiye'ye bir seslen. Yani mutlaka sizin aranızda birbirinize söylediğiniz sözler vardır, bir şeyler vardır. Oturduğu yeri biliyorsundur.
Oturduğu yeri bilmiyorum da zaten e, bu önümüzdeki hafta içi e, tamamen e, oraya geleceğimi biliyordu. Adres, konum olarak e, bana e, iletişim halinde olacaktık. Ama e, telefonu işte kırdı dedi. Babam bundan dolayı kendisine ula, şey, e, sana dedi istediğim zaman ulaşamıyorum.
O zaman burada bizi izliyordur seslen. Çünkü sen bu programa da daha önce katıldığın için senin bu programa çıktığını biliyor. Muharrem, seslenir misin?
Şimdi e, Rukiye senden e, hemen hemen bir aydır görüşüyoruz, konuşuyoruz. Ben benim için e, sen veya şu bu önemli değil. Bak ben sevgimi, benim sevgimi kim e, hak ettiyse, layıkıyla beni kim sevgisiyle esir aldıysa ben o insan için köle olurum. Hem baban bahane, annem bahane, mesafe bahane, benim için bunlar önemli değil. Benim için sen var mısın?
Güzel bir söz söyle Muharrem, aşk sözü söyle.
Sonuna kadar var mısın? Ben ona bakarım. Kalbin kalbimle birleşiyor mu? Ben ona bakarım. Ve bugün o olmaz, başkası olur. Her kim olursa olsun ben
Bugün o olmaz, başkası olur mu?
bugün sen değil de bir başka şu başkası olmuş olsa aynı sevgimle, aynı varlığımla, var gücümle devam ederim.
Bu iyi bir şey değil mi? Bir dakika ya. Muharrem, bunu söylediğin kadın, sen olmasan başkası da olsa aynısı olur. Sen olmayacaksan başkası olur.
Aynısını ya
Bunu kim? Hiçbir kadın hoşlanmaz bundan.
ben de kimseye yalakalık yapmıyorum. Ben kimseye,
Tabii yalakalık yapmadı. Sen, sen benim için değerlisin. Sen olduğun için ben buraya çıktım desene.
benim için değerli,
Sen olmasan başkası. <laughs> Ha. Ya.
hayır benim için değerli olması için, benim için değerli olması için babasını ve ailesini mesafeyi göz önünde tutmayacak.
Yine geldi bir baba. Bohçayı alıp gelsin.
Ben bu ben bu bab
Ama yani bir şey söyleyeceğim. Ben Rukiye yerinde olsam da ben olmasam Ayşe olur, Fatma olur. Ankara'daki var, yedi sekiz tane var.
var, hakikaten var. Ben yalan konuşmuyorum.
Allah'ım ya Rabbi.
Şimdi bunları bunları bir
Ama Muharrem, Muharrem Bey bu programda Rukiye Hanım'ı ve Ankaralı hanımefendiyi aynı anda kaybettin gibi geliyor bana.
benim için benim için her TikTok yayın açışım sonrasında mutlaka iki tane üç tane numara geliyor.
Zaten dokuz tane giriyor.
Ben onlara takılmıyorum.
Oluyor zaten diyor.
Ben onların peşinde değilim.
Tövbe yarabbim. Ama niye bak hiçbiri ilişkiye dönmemiş?
Dönmüyorlar.
Niye?
Evet. Niye dönmüyorlar ben de anlamıyorum.
<laughs> Niye dönmüyor sence?
<laughs> Gelsinler, e, iletişimi gizli tutmak istiyorlar. Programa istemiyorlar. Hatta şimdi şöyle çok ciddi anlamda Var. Vallahi e, var yani.
Kim var?
İki tane, iki kişi, özellikle iki kişi ar ortasına gidip geliyorum. Bakın,
Bir dakika, Rukiye'nin dışında iki kişi mi?
yani isim vermeyeceğim ama.
Bir dakika, tamam isim ver. Rukiye'nin dışında iki kişi mi var?
İsim vermeyeceğim. E, Rukiye de dahil, Rukiye de dahil iki kişinin ortasına gidip, gidip geliyorum. Karar vereceğim zaman yaklaşıyor. Ama ben diyorum ki burada programa ulaşın. Programa ulaşın. Esra Hanım'la iletişime geçin.
Bir dakika. Rukiye birinci, diğeri de başka kız mı?
Evet, biri daha var.
Ankara'da olan mı?
İkisinde birbirinden haberi yok. Yok, Ankara.
Şu an haberleri oldu yani.
<laughs>
<laughs> İkisi de gitti herhalde.
Ben yok. Benim istediğim tek şey şu: dürüstlük, güven çok önemli. Esra Hanım'a ulaşın. Gerçekten ciddi düşünen varsa programa Esra Hanım'a ulaşın. Ben e, zaten e, sevgi, aşk adamıyım. Bunu bilmeyen de yok.
Ama biz sen de bize evlilik programı yaptın. Biz evlilik programı mıyız?
Siz evlilik programı değil, siz mutluluk programısınız.
Aa, teşekkür ederim o zaman. Tamam.
Yani ayakta gerçekten alkış tutulacak bir program sergiliyorsunuz.
Aa, ne sağ ol. Teşekkür ederim. Sağ olun.